Selam dostum, kanalıma hoş geldin. Emek hocam bugün ne var? Bugün 10. sınıfların 2. dönem 1. Türk Dili ve Edebiyatı yazılısıyla birlikteyiz. Hocam ya benim öğretmenim ne soracak yazılıda? Benim aklımda bir şeyler var. Belki öğretmenin de benim gibi düşünmüştür ve belki bir iki tane üç tane soru yakalarız. Genelde klasik hep aynı şeyler sorulur. Sen bu videoyu izleyince ben eminim ki bir şeyler öğreneceksin. O zaman ben vaktini almayayım, hızlıca gel. Şöyle arkana yaslan, al eline çayını kahveni. Önemli dediğim yerlerin notunu alırsın zaten. O zaman ben başlıyorum dostum. Başlamadan abone değilsen lütfen abone ol. Videodan sonra beğendiysen de bir beğeni atmayı unutma. Yazılıdan önce yorum yap. Yazılıdan sonra da gel. Beklediğin puanı aldın mı? İşte yazılı nasıl geçti, iyi miydi, nasıl sorular vardı, zor muydu falan gibisinden yorumlarda da bulunabilirsin. Tamam hocam, başlayalım mı? Başladık. Geldim hocam. 10. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı 2. dönem 1. yazılı soruları. Diyor ki destanların oluşum aşamalarını yazınız. Emek hocam, destanların oluşum aşaması nasıldı ya? Ne yazacağım ben? Böyle bir soru karşıma çıkarsa ben ne yazayım? Şunu yaz. Destanlar 3 aşamadan oluşur canım dostum. Bunlardan biri çekirdektir. Çekirdek. Çekirdeğe ne derler? Doğuş da derler. Tamam mı? Bak bu aklında kalsın. Hocam 2 nedir? 2 yayılmadır. Yayılma. Buna da ne derler? Gelişme derler. Emek hocam 3 nedir? 3 de derlemedir. Hocam buna ne derler? Buna da yazıya geçirme. Yazıya geçirme derler. Hocam ben bunların özelliklerini falan da yazsam acaba öğretmenimin hoşuna gider mi? Tabii ki gider. Bak çekirdek döneminde ne oluyor biliyor musun? Bu dönemde toplumu derinden etkileyen bir olay oluyor. Toplumu derinden etkileyen yaşanan o olay ne yapılıyor? Halk tarafından sindiriliyor, hazmediliyor. Daha sonra bak benim o yaşadığım toplum tarafından sindirilip hazmedilen olay ne oluyor? Yayılıyor. Sözden söze, dilden dile yayılıyor. Hocam daha sonra ne oluyor? İşi bilen bir aşık tarafından, şair tarafından bunlar yazıya geçiriliyor. Bak derlemeyi yapan mutlaka işi bilen bir sanatçı olmalıdır. Öyle kafasına göre kimse derleme yapamaz. O zaman bak 1. Olay oluştu. 2. Olay yayıldı. 3. Benim olayımı yazıya geçirdiler. Bence hocan destanların oluşum aşamasını falan sorarsa çok güzel bir soru sormuş olur. Çok büyük kıyak yapar sana. Aklında bulunsun. Bu soru cepte. Buradan aldık mı? 10 puan aldık hocam. Sonra geldim. Ne diyor? Yukarıda verilen destanlar ile hangi millete ait olduklarını doğru bir şekilde eşleştir. Eşleştirelim hocam. Manas destanı. Hocam ben Manas destanını biliyorum. Kimlere ait? Kırgızlara ait. Harikasın. Nibelungen destanı. Hocam Nibelungen destanı Almanlarındı. Harikasın.
İlyada destanı. Hocam İlyada, hatta Odessa'da, İlyada ve Odessa değil mi? Homeros yazmıştır. Tabii ki bunlar kimin? Lan göremiyorum, Yunan'ı göremiyorum. Heh, gördüm. Yunan destanıdır değil mi? Hem İlyada hem Odessa Yunan destanıdır. Harikasın hocam. Hocam Igor destanı isminden de hemen belli oluyor zaten. Ruslara aittir. Hocam Mahabharata destanı, Ramayana destanı. Hem Mahabharata hem de Ramayana kimlerindir hocam? Bu ikisi de Hintlilerindir. Harikasın hocam. Gılgamış destanı kimin? Sümerlerin değil mi? Çok eski bir destan. Beowulf destanı. Hocam Beowulf destanı kime ait? Kimlere hocam? İngilizlere. Ah hocam bir de bulabilsen keşke. İngilizlere ait. Tamam. Hocam Kalevala destanı Finlandiyalılara ait. Leçilt İspanyollara ait. Hocam geriye zaten Şehname kaldı. Kime ait? İranlılara ait. Olay bu kadar basit dostum. Hocam öğretmenim bunları sorar mı? Gerçekten <laughs> sorabilir. Ben senin yerinde olsam bak Manas destanına bir yıldız koyarım. Çıkabilir. İlyada Odessa'ya bir yıldız koyarım. Mahabharata Ramayana'ya koyarım. Gılgamış'a koyarım. Bir de Şehname'ye koyarım. Bak bunları yazılı kağıdında görme ihtimalin çok yüksek. Bu ikinci soru bildiğin yazılı sorusu dostum. Ben öğretmenin olsam bu eşleştirmeyi kesin sorarım sana. Artık biliyorsun, yaptın zaten. Buradan da 10 puanı kaptın dostum. Geldim bakalım destan motiflerinden 3 örnek veriniz. Ya Emek hocam, destan motifi deyince benim aklıma ne gelsin? Ya destanlarda benim karşıma çıkan destanın ilerlemesi için bana yardımcı olacak şeyler. Hocam nedir bunlar? Mesela bir tanesi at olabilir mi? Olabilir. At nedir? Her zaman destanda kahramanın yardımcısıdır değil mi? Her zaman yardıma koşar. Hocam peki mağara olabilir mi? Mağara da olabilir. Neden olmasın? Destanlarda bir kurban töreni yapılacağı zaman ya da birisi idam edileceği zaman genelde nereye geçer hocam? Mağara geçer. Tamam hocam. Başka ne yazalım? Mesela ışık olabilir. Hocam ışık ne alaka? Ya Oğuz Kağan destanında vardı, Cengiz Han destanında vardı, Türeyiş destanında vardı. Genelde ışık neydi peki? Tanrı tarafından gönderilen bir haberci, bir kadın, bir çocuk olabiliyordu değil mi? Ne zaman bir kadın, bir çocuk böyle sıra dışı bir şekilde ortaya çıksa orada bir ışık beliriyor değil mi? O zaman at yazabilirsin, mağara yazabilirsin, ışık yazabilirsin. Hocam başka ne yazabilirim? Ağaç yazabilirsin. Ağaç mesela Yaratılış destanında geçer. Tanrı Ülgen insanı yaratmadan önce ağacı yarattı. Ağacın 9 dalından 9 insanı yarattı. Bak bunlar hep bir motiftir dostum. Eğer öğretmenin sana motif sorarsa işte ağaçtır, attır, mağaradır, ışıktır. Mesela kurt olabilir, kurt motifi olabilir. Değil mi? Bak kurt motifi olabilir, ok olabilir, yay olabilir. Bak bunların hepsi bir motiftir. Bunlara dikkat et dostum. Bak aklında bulunsun bunlar. Geldim hocam dördüncü soruya. Doğru ifadeler ile eksik verilen kısımları doldurunuz. Tamam dolduralım. Hocam benim ilk edebi romanım neydi? İntibah.
Peki hocam bu İntibah'ın yazarı kimdi? Namık Kemal. Hocam ya bu ilk romanlardan falan sorar mı? Bence kesin sorar. Geldim. Hocam ilk yerli roman neydi? Taşuku Talat ve Fitnat değil mi? Taşuku Talat ve Fitnat. Uzun uzun <laughs> yazmıyorum. Peki hocam yazarı kimdi? Şemsettin Sami. Harikasın hocam. Aa hocam burada bu sefer ismi vermemiş. Bak Cezmi demiş, yazarını boş bırakmış. Cezmi neydi hocam? Benim ilk tarihi romanım değil mi? İlk tarihi roman nedir hocam? Cezmi'dir. Peki hocam yazarı kimdir? Namık Kemal. Aferin sana. İlk çeviri roman Telemak ve yazarı, aa hocam bu Telemak'ı Yusuf Kamil Paşa Fenelon'dan çevirmiyor muydu? Evet, o zaman ilk çeviri roman Telemak değil mi? Fenelon'un Telemak'ını. Kim çevirmiş bana? Yusuf Kamil Paşa. Çok iyisin. Peki hocam benim ilk realist romanım ne? Araba Sevdası. Araba Sevdası. Peki hocam Araba Sevdası'nın yazarı kim? Recaizade Mahmut Ekrem. Harikasın. Hocam ilk psikolojik roman Eylül. Eylül'ün psikolojisi bozulmuş. Öyle kodluyorduk, hatırlıyor musun? Eylül. Hocam yazarı kimdir? Mehmet Rauf. Ben senin hocanın yerinde olsam romanlardan falan soru oluştururdum. Bir şeyler sorardım. Bence sen burayı iyi bil. Buraya ben şöyle bir yıldızlar koydum. Aklında bulunsun. Bak bu bence önemli. Aşağıda verilen eserlerin yazarını yazınız. Tamam. Felatun Bey ile Rakım Efendi. Hocam bu kimindi? Ahmet Mithat Efendi'nin. Ahmet Mithat Efendi. Harikasın. Hocam Handan vardı. Kimdi? Halide Edip adı var. Halide Edip adı var. Aynı zamanda mektup türüne örnekti değil mi? Handan deyince benim aklıma bir de ne geliyordu? Mektup. Harikasın. İstanbul'un İç Yüzü. Hocam İstanbul'un İç Yüzü kime aitti? Evet, duyuyorum. Söyle bakayım. Karay. Heh, aferin. Refik Halit Karay. Refik Halit Karay. Aferin maşallah. Hocam Sihamı Kaza kime aitti? Nefi'ye aitti. Hocam bunun diğer adı neydi? Kaza Okları. Harika bir eleştiri eseridir değil mi? Hocam Marifetname kimindi? Söyle bakalım. Hatta Marifetname'nin sonunda da çok güzel bir kıyafetname bulunur. Kıyafetname. Peki hocam kimindir Marifetname? Erzurumlu İbrahim Hakkı. Erzurumlu İbo Hakkı. Tamam mı? Erzurumlu İbrahim Hakkı. Bunları bil dostum.
Karşına çıkabilir. Geldim hocam, doğru olana D, yanlış olana Y yaz diyor. Divan şiirindeki kalıplaşmış ifadelere mazmun denir. Evet hocam, doğru. Emek hocam, bazı mazmunlara örnek vermek ister misin? İsterim. Mesela ben diş demem, inci derim. Veya kız çok uzun boyludur, çok güzeldir. Uzun boylu demem, elif derim değil mi? Ya da selvi boylu derim. Bak olur. Hocam başka? Mesela kirpik demem, ok derim. Kaş demem, yay derim. Bak bunların hepsi nedir? Kalıplaşmış ifadelerdir, mazmundur. Rubai A A X A şeklinde kafiyelenir. Doğrudur hocam. Rubailer A A X A şeklinde kafiyelenir. Peki ben sana soruyu biraz zorlaştırayım mı? Diyelim bana bir rubai verdi. Kafiye şeması da A A A A. Yani 4 tane A var. O zaman buna ne derler? Terane. Terane derler ya da rubai musarra derler. Hep aynı terane lafı da buradan gelir. Yani bir şeyi sürekli tekrarlamaktan gelir değil mi? Bu ne ya, sürekli aynı teraneler falan. Bak neden? Çünkü kafiyesi hep A A A A. Sen mesajı aldın. 12. sınıf olduğun zaman, sınava girdiğin zaman bu bilgi senin aklında bulunsun. Peki divan şiirinde genellikle hece ölçüsü kullanılır. Çüş, çüş. Divan şiirinde hece ölçüsü mü kullanılır dostum? Yoksa aruz ölçüsü mü kullanılır? Tabii ki aruz ölçüsü kullanılır. Murabba bentler ile yazılan bir nazım biçimidir. Bu da doğru hocam. Murabbalar bentlerle yazılır. Hatta nasıl bentlerle yazılır? Dörtlü bentlerle yazılır değil mi? Al sana bir tane murabba örneği. A, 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 A. Bir dörtlü daha koydum. B, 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 A. Bir dörtlü daha koydum. C, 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 A. Görüyorsun bak, böyle bir şey görürsen bunlar da murabbadır. 4 tane bendin birleşmesiyle oluşur. Tamam. İlk mesnevi Yusuf Has Hacip tarafından yazılan Kutadgu Bilig'tir. Doğru. Eğer sana ilk mesnevi derse Yusuf Has Hacip'in Kutadgu Bilig'i işaretleyebilirsin. Peki hocam bana ilk hamse derse, ilk hamse Alişir Nevai. Tamam mı? Bak ilk hamse yazan kimdir? Alişir Nevai. Peki hocam hamse nedir? 5 tane mesnevi birleşiyorsa hamse oluyor. İlk hamse yazan kimdir? Alişir Nevai'dir. Ama Alişir Nevai Anadolu'da mı? Batı Türkçesi mi? Hayır hocam, o Çağatay edebiyatına girer değil mi? Peki bizim Batı Türkçesiyle yazılan, Anadolu'da yazılan ilk hamsemiz Hamdullah Hamdi diyeceksin. Bak bunlar aklında bulunsun. Öğretmenin sorar mı sorar, hiç de belli olmaz dostum. Geçtim. Yukarıdaki değerlendirme aşağıdaki eserlerin hangisiyle ilgilidir? Ahmet Celal'in köye geldikten sonra, hocam Ahmet Celal, bunu bir yuvarlak içine alıyorum. Ahmet Celal'in köye geldikten sonra düşünceleri değişmiş, aydınları suçlamaya başlamıştır. Köyün, köylünün yaşayış ve inanışları yerine göre abartma sayılacak boyutlarda betimlenip sergilenmiştir. Eğer bir soruda sana Ahmet Celal diyorsa, bu adam gitti köye yerleşti, köylülerle sıkıntı yaşadı, milli mücadele yıllarından bahsediyor diyorsa aklına Yaban gelecek dostum. Ahmet Celal Yaban romanının kahramanıdır. Hocam Yaban romanını kim yazmıştır? Yakup Kadri. Yakup Kadri Karaosmanoğlu. O zaman Ahmet Celal görürsen, köy möy görürsen, milli mücadele yılları falan görürsen yabanı işaretleyip geçeceksin dostum. Yukarıdaki bilgiler aşağıdaki sanatçıların hangisiyle ilgilidir? Servet-i Fünun topluluğuyla aynı dönemde eser vermesine karşın bu topluluktan ayrı kalmıştır. O zaman hocam bana Servet-i Fünun dönemi bir bağımsızı mı soruyor? Servet-i Fünun dönemindeki bir bağımsızdan mı bahsediyor? Evet. Romanlarında İstanbul'un kenar mahalle kültürünü, dilini yansıtmıştır. İstanbul ikinci anahtar ifadem. Şık, Mürebbiye gibi romanlarında, hocam ben soruyu çözdüm bile, şık diyor ya, mürebbiye diyor, yanlış batılılaşmayı eleştirmiştir, işlemiştir diyor. Ya hocam kim olabilir? Hüseyin Rahmi Gürpınar. Olay bu kadar basit. Şık görürsen, mürebbiye görürsen, bak İstanbul görürsen, Servet-i Fünun dönemi bağımsızlarından görürsen aklına kim gelecek? Hüseyin Rahmi Gürpınar. Hocam bir bağımsız daha vardı. O kimdi? Ahmet Rasim'di değil mi? Tabi ama burada şık diyor, mürebbiye diyor. O zaman kimi işaretlerim ben? Hüseyin Rahmi Gürpınar'ı işaretlerim. Aşağıda verilen cümleleri anlamına, yerine, türüne, yapısına göre. Tamam hocam, anlamına göre olumlu, olumsuz, ünlem, soru cümlesi. Tamam. Yerine göre kurallı mı, devrik mi, eksiltili mi? Türüne göre isim cümlesi mi, fiil cümlesi mi? Yapısına göre de işte basit cümle mi, birleşik cümle mi, bağlı cümle mi? Hatırlıyor musun? Onlar vardı. Tamam. Denize mi girilir bu soğuk havada? İlk önce yüklemi buldum. Yüklem. Öğretmenim yüklem sonda değil, yüklem ortada. O zaman bu nasıl bir cümle? Devrik bir cümle. Harikasın. Tamam hocam, denize mi girilir bu soğuk havada? Yani girilmez demek istiyor değil mi? O zaman anlamca olumsuz. Fakat bakıyorum biçimde herhangi bir yok, değil, sız, siz, susuz, mame yok. O zaman diyeceksin ki bak ne diyeceksin? Biçimce olumlu, biçimce olumlu fakat anlamca olumsuz. Değil mi? Bu soğuk havada denize mi girilir? Yani girilmez demek istiyor. Şimdi anlamına göre baktık. Yerine göre baktık. Hocam girilir derken girmek bir fiil mi? Evet. O zaman hocam bu türüne göre fiil cümlesi mi? O zaman hocam bu yerine göre fiil cümlesi mi? Aynen öyle. Şimdi bir de yapısına göre bakalım. Girilir derken yüklem var. Herhangi bir fiilimsi yok. Tek bir tane yüklem varsa, fiilimsi yoksa nedir hocam? Basit cümledir. Olay bu kadar basit. Dersini zamanında çalışmalısın. Hocam yüklemi buldum. Yüklem sonda. O zaman nasıl cümle? Kurallı. Hocam çalışmak derken bu bir fiil cümlesi değil mi? Yüklem fiilse fiil cümlesi. Harikasın. Hocam çalışmalısın derken bir tane yüklem var. Bakıyorum herhangi bir yerde fiilimsi yok ya da bir virgül yok, bağlaç yok. O zaman nasıl cümle? Basit cümle. Tamam hocam. Peki dersine zamanda çalışmalısın derken yargı gerçekleşiyor mu? Ya da gerçekleşme ihtimali var mı? Var. O zaman ne diyeceksin? Olumlu. İşten gelen adam odaya girip yatağa uzandı. Hocam uzandı yüklem. O zaman kurallı.
Uzanmak bir fiil mi hocam? Aynen fiil cümlesi. Harikasın bak ama şuna dikkat et. İşten gelen adam odaya girip. Hocam burada iki tane fiilimsi var. Sıfat fiille zarf fiil. Eğer bir cümlede fiilimsi varsa o girişik birleşik cümle olmaz mı? Olur. O zaman bak buna ne diyeceksin? Bak buna ne yazıyorum? Girişik birleşik cümle. Tamam mı bak? Çünkü fiilimsi var dostum, fiilimsi var. Tamam hocam, yüklem var, fiilimsi var. O zaman girişik birleşik cümle. Yüklem sonda kurallı, uzanmak bir fiildir. Fiil cümlesi. İşten gelen adam odaya girip yatağa uzandı. Hocam uzanma eylemi gerçekleşmiş mi? Evet. Bir de ne diyorsun? Olumlu diyorsun. Bir baba 9 evlat besler. 9 evlat bir babayı besleyemez. Hocam burada bir yüklemim var. Burada da bir yüklemim var. Hayda hocam iki tane yüklem var. Bakıyorum iki yüklem bir virgülle sıralanmış. O zaman diyeceksin ki sıralı cümle. Hocam yüklemler sonda mı? Evet, kurallı cümle. Hocam beslemek, besleyemez. Bak bunlar fiil mi? Evet, fiil cümlesi. Şimdi bak bir şöyle gel bakalım. Şurada bir inceleme yapalım. Bak şuraya gel. Eğer bir cümle varsa, arada virgül varsa, buralarda yüklemler varsa ben buna ne derim biliyor musun? Sıralı cümle. Eğer bir yüklem varsa, iki yüklem varsa, arada bir bağlaç varsa ben buna ne derim biliyor musun? Bağlı cümle. Bak bunlara dikkat et. Bir cümlede iki yüklem varsa bakıyorsun virgül ya da noktalı virgül varsa sıralı, bir bağlaç varsa bağlı cümle. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Hocam burada bir bağlaç olan ki var, ayrı yazılmış. Bakıyorum başka herhangi bir yanlış yok. Doğru. Seninki bu aralar pek gözükmüyor. Acaba nerede? Hocam seninki derken bir insan isminin yerini mi tutmuş? Evet. Peki zamir olan ki ayrı mı yazılır, bitişik mi? Bitişik, bir yanlış yok. Doğru. Şiir çıkmaz da çünkü insan çıkmaz da. Ya hocam bir kere bir tanesini bitişik yazmış, bir tanesini ayrı yazmış ve bunlar aynı görevde. Ben zaten cevabımı buldum. Doğru cevabım C şıkkı. Ama diğerlerine de bir bakalım. Çağ dışı bu söylentiler ne zaman son bulacak? Hocam çağ dışı nasıl yazılır? Ayrı yazılır. Bunu da bir hatırlamış olalım. Doğru. Hocam sendeki ela gözler. Burada bir sıfat yapan ki yok mu? Sıfat yapan ki var. Peki sıfat yapan ki nasıl yazılırdı? Bitişik yazılırdı. O zaman burada da bir yanlışlık yok. Cevabım ne oldu? C oldu. Şiir çıkmaz da çünkü insan çıkmaz da. Ne anlatacaksın hocam? Ki'leri. Türkçe'de 3 tane ki vardır dostum. Bak bu da sana genel tekrar olsun. Bağlaç olan ki, sıfat olan ki ve zamir olan ki. Tamam mı? Bak bağlaç olan, şöyle bir renkli kalem alayım. Bak canım.
Bağlaç olan ki her zaman ayrı yazılır. Sıfat olan ki bitişik yazılır. Zamir olan ki bitişik yazılır. Tamam mı? Bak bunları asla unutmuyorsun. İşte duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini derken duydum kiler diyebiliyor musun? Diyemiyorsun. O zaman ayrı yazacaksın bağlaç olan ki. İşte akşamki yemek harikaydı. Akşamkiler diyebiliyorsun. Bak sıfat yapan ki olmuş. Nasıl yazacaksın? Bitişik yazacaksın. İşte seninki çok uzun, benimki çok kısa dediğin zaman orada belli ki bir ismin, işte kalemin yerini tutuyor mesela. Ne diyeceksin? Bak ismin yerini tutmuş, zamir olan ki seninkiler de diyebildiğin için ayrıca bitişik yazıyorsun, birleşik yazıyorsun. Olay bu kadar basit dostum. Hadi gel şimdi seninle bir yakından konuşalım. Emek hocam harika bir videoydu. Yazılıya hazırlandık, bir şeyleri tekrar ettik. Ben güzel şeyler öğrendim diyorsan lütfen abone olmayı, beğenmeyi unutma. Kendine çok dikkat et. Yazılın içinde başarılar dilerim. Umarım gönlünden geçen, tabii ki 100 demek istiyorum değil mi? Herkesin gönlünden 100 almak geçer. Umarım gönlünden geçen notu alırsın. Kendine çok dikkat et. Görüşürüz. Bay bay.